Yaşında bir hasta özellikle tatil sonrası e, ateş, üşüme, titreme ile geldi ve ciddi anlamda akciğer zatürresi vardı.
Klimalardaki tehlike, lejyoner hastalığı ile ilgili açıklamalarda bulunan Göğüs Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Şevket Özkaya, son günlerde baş ağrısı, göz, burun ve boğazda tahriş, geçmeyen bir öksürük, sürekli bir gıcık, baş dönmesi, kaşıntı gibi şikayetleri olanların doktorlara başvuru sayısında artış olduğuna dikkat çekti.
Özellikle teknolojik gelişmelerin e, günümüzdeki yaşam koşullarına entegrasyonu ile hem eski bildiğimiz klasik hastalıkların seyri değişti hem de e, literatüre yeni hastalıklar eklenmeye başladı. Bunlardan biri zatürre dediğimiz hastalığımız. Özellikle biz zatürreyi tıp kitapları kışın viral enfeksiyonlar sonrası vücut direncimizin düşmesine bağlı akciğer enfeksiyonu olarak biliyorduk. Ama son yıllarda özellikle e, hava sıcaklıklarının çok artmasıyla beraber kapalı ortamlarda, alışveriş ortamları, alışveriş merkezlerinde, bürolarda, iş yerlerinde, ev ortamında ve e, otel tatillerde çok fazla klima kullanımına bağlı klima zatürresi ya da halk arasıyla klima çarpması denilen bir e, klinik tabloyla karşı karşıyayız.
Merkezi sistem klimalarının olduğu yerlerde bir hastalık tanımlandığını belirten Özkaya, hasta bina sendromu denilen sendrom var şeklinde konuştu.
Merkezi sistem klimalarının olduğu e, yerlerde bir hastalık tanımlandı. Hasta bina sendromu denilen bir sendrom var. Bu özellikle e, neredeyse çalışan hemen herkesin hastalığı diyebileceğimiz bir hastalık. Hasta bina sendromunda e, özellikle ofis ortamında çalışanların bir takım şikayetleri oluyor. Özellikle dediğimiz gibi ofis ortamında merkezi e, klimayla havalandıran, havalandırılan ortamlarda bu özellikle küflerin e, yerleşmesine bağlı ortama salınmasıyla kişiler baş ağrısı, göz, burun ve boğazda tahriş, geçmeyen bir öksürük, sürekli bir gıcık öksürük, baş dönmesi, kaşıntı, kuru cilt, yorgunluk, halsizlik, konsantrasyon olamama, kişilik değişimlerine kadar değişen işte paranoya, depresyon e, gibi kişilik değişimlerine de kadar sebep olan ve e, hiç düzelmiyorum, hastaların hiç düzelmiyorum, hiç iyileşemiyorum, hiç eklem ağrılarım geçmiyor, hiç öksürüğüm iyileşmiyor dedikleri kronik grip ya da nezle benzeri sendromlara neden oluyor.
Doktor Özkaya, çok fazla klima zatürresi dediğimiz lejyonere bağlı zatürre vakaları yaz aylarında kış aylarına göre çok daha fazla geliyor, dedi.
Yaz aylarında kış aylarına göre daha fazla zatürre hastaları hastaneye başvuruyor. Özellikle klima sularındaki e, üreyen lejyonella bakterisi e, soğuk ve, ve soğuk üflemeyle beraber akciğerlere ulaşmasıyla ciddi anlamda zatürre e, yapıyor.